Nurhanın El İşileri kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Çok güzel bir modelle sizlerle birlikteyim. Dilerseniz modelime başlayalım. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler hanımlar. Motiflerimize geçmeden önce ara çimlerimizi yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ara çimi yaptım. Bir zincir çektim. Yanındaki kutuya battım. İki seferde çektim trabzanı. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Arkasına battım. 1 zincir çektim. Yine yanındaki kutuya battım. İkili bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzan arkasına battım bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir zincir çektim. Yine ikili bir trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzan arkasına battım. Bir zincir çektim. Aradaki yeşil çimleri yaptım hanımlar. Çevirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bir tanesini bırakıp ikinciye battım. Yine çevirdim. Zincire battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir ikili tığımı aldım. 1, 2, üçlü bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzana battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tane sık iğne doldurdum. Yine yuvaya battım.
1 2 3 4 zincir çektim. Yine aynı yuvaya battım. 1 2 3 4 zincir çektim. 2 sefer tığıma doladım. 1 2 üçlü bir trabzan yaptım. 4 zincir çektim. Trabzanı 8 tane sık iğne dolduruyorum. 8 tane doldurdum. Yine aynı yuvaya battım. 1 2 3 4 zincir çektim. Yine aynı yuvaya battım. 1 2 3 4. 2 sefer tığıma doladım. 1 2 üçlü bir trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. Trabzana sık iğne doldurarak aşağı iniyorum. 8 tane sık iğne doldurdum. Yuvaya battım. Bir sefer tığıma doladım. Yanındaki kutuya battım. İkili bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yine bir sefer tığıma doladım. Yanındaki kutuya battım. Yine ikili bir trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. Trabzana battım. Aynı şekilde ara çimi yapıyoruz. Bu şekilde ara çimi yaptım hanımlar. Çiçeğimizin yeşil kısmını yaptık. Hemen diğer ipimize geçelim. İpimi aldım hanımlar. Kapattım.
Şöyle yeşil yaprağı bu şekilde battım. 1 2 sefer tığıma doladım. 1 2 üçlü bir trabzan, üçlü 2 trabzan, üçlü 3 trabzan, üçlü 4 trabzan yaptım. Hemen bir diğer yaprağın uç kısmına battım, kapattım. Bir zincir çektim, ters çevirdim. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Hemen başlangıç noktasına battım, kapattım. Aynı zincire bir sık iğne battım. 1 2 3 zincir çektim, battım. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 6 tane pipirik yaptım. Yine aynı yere battım, kapattım. Bir zincir çektim, tamamladım. İpimi kesiyorum. Daha sonra bunları temizlerim. Bir diğerine geçelim. Hemen ipimi kapattım. Yine aynı yere bir sık iğne battım ve kapattım. Bir iki sefer tığıma doladım. Hemen şu yuvaya battım. 1 2 3 üçlü bir trabzan. Yine iki sefer tığıma doladım. 1 2 3 üçlü iki trabzan, Üçlü 3 trabzan, üçlü 4 trabzan tamamladım. Yine bir diğer yaprağa geçtim. Uç kısmına battım, kapattım. Bir zincir çektim. Yine ters çevirdim. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Hemen yaprağa battım, kapattım. Yine ters çevirdim. Aynı zincire bir sık iğne battım. 1 2 3 zincir çektim. Zincire battım. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 6 tane battım. Yine yanındaki yaprağa batıyorum. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet hanımlar, ipimi kestim. Çok güzel bir model. Kaçırmayın derim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.